Marmara Anadolu İmam Hatip'in değerli öğrencileri, bugün sizlerle zarf konusunu işleyeceğiz. Kıymetli öğrenciler merhabalar. Bugün sözcük türlerinden zarfları işleyeceğiz bu videoda. Zarflar sonundaki F'den fiil ve fiilimsileri etkilediğini, belirttiğini kafamıza kodlamamız gerekiyor arkadaşlar. Zarfların diğer adı belirteçlerdir. Güzel bir isimlendirmedir. Çünkü zarflar fiil ve fiilimsileri belirtmektedir arkadaşlar. Bakın buraya zaten not olarak yazdık. Fiil ve fiilimsiye sorulur. Ne sorulur arkadaşlar? E, aşağıdaki sorular sorulur. Nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar ve nereye şeklinde. Şimdi zarf türlerine bakacak olursak arkadaşlar, durum zarfı fiil ve fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Sebep zarfı fiil ve fiilimsiye sorulan niçin, zaman zarfı ne zaman, miktar zarfı ne kadar, yer yön zarfı ise nereye sorusunun e, fiil ve fiilimsiye yöneltilmesiyle bulunur arkadaşlar. Soru zarfı zaten ne zaman, ne kadar, niçin, nasıl gibi soruların fiil ve fiilimsiye sorulmasıyla elde edilir arkadaşlar. Şimdi iki aşamadan bahsedeceğim. Ya bu zarfları nasıl bulacağız? Şu şekilde bulacağız arkadaşlar. Birinci yöntemimiz, birinci aşamamız cümlede önce fiil ve fiilimsileri bulun ve onlara yukarıdaki soruları sorun. Nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar ve nereye sorulan arkadaşlar. İkinci aşama ise, ikinci aşamamız sadece miktar zarfı için geçerli arkadaşlar. Çünkü şöyle yapacağız. Cümledeki sıfat ve zarfları bularak onlara ne kadar sorusunu soracağız. Bakın e, sıfat ve zarfları buluyoruz. Sorusunu sorunuz. Böylelikle miktar zarfının sıfat ve zarfları derecelendirdiğini de görmüş oluyoruz. Toparlayacak olursak arkadaşlar, zarflar fiil ve fiilimsiyi belirtir, sıfat ve zarfları ise derecelendirir. Yani sıfat ve zarfların miktarını bize bildirir arkadaşlar. Şimdi durum zarflarına bakalım. Fiil ve fiilimsilere sorulan nasıl sorusunun cevabıdır durum zarfları. Örnekler üzerinden gidelim arkadaşlar. Halk umutlu gözlerle Sağlık Bakanlığı'ndan yapılacak açıklamayı bekliyor. Bekliyor bizim fiilimiz arkadaşlar. Fiile nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl bekliyor? Umutlu gözlerle bekliyor. Bakın nasıl sorumuzun cevabını burada bulduk arkadaşlar. Bu bizim durum zarfımızdır.
Burada siyah nokta var ama kesinlikle kesme işareti değildir. Siz zaten biliyorsunuz ki kurum ve kuruluş adlarına gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Öğrenciler Hayrettin Hoca'yı can kulağıyla dinliyorlardı. Evet, ümit ediyoruz bu şekilde dinlersiniz arkadaşlar. Dinliyorlardı bizim fiilimiz. Fiile nasıl sorusunu soruyoruz arkadaşlar. Nasıl dinliyorlardı? Can kulağıyla dinliyorlardı. Nasıl sorumuzun cevabı durum zarfımızdır arkadaşlar. Müdürümüz yarışmada okulumuzu başarıyla temsil edenleri ödüllendirdi. Şimdi bakalım ödüllendirdi cümlemizin fiilidir arkadaşlar. Nasıl ödüllendirdi? Baktığımız zaman cümlede herhangi bir durum zarfı yok. Yani fiili belirten bir durum zarfı yok. Bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Şimdi sırada fiilimsiyi bulacağız. Temsil edenleri. Enan ekini gördünüz arkadaşlar. Sıfat fiil ekidir. Temsil edenlerini nasıl temsil edenleri arkadaşlar? Başarıyla temsil edenleri. İlk iki örnekte fiili belirten durum zarfı burada fiilimsiyi belirtmiştir. Diğer örneğe geçelim. Mazlumlara her zaman şefkatle yaklaşan ülkemiz yine mazlumların umudu oldu. Umudu olmak fiildir arkadaşlar. Yardımcı birleşik fiildir. O sebeple bunu ayırmıyoruz. Birleşikte alıyoruz. Umudu oldu. Nasıl umudu oldu arkadaşlar? Yine. Yine burada bizim durum zarfımızdır. Bitti mi? Hayır, bakalım arkadaşlar. Cümlede başka fiil var mı? Başka fiil yok ama bir tane de fiilimsi var. Yaklaşan. Nasıl yaklaşan? Şefkatle yaklaşan. Bakın bu cümlede fiil, bu cümlede zarf hem fiili hem de fiilimsiyi belirtmiştir. Yani bu cümlede iki tane zarfımız mevcuttur. Zalimlere karşı hakikati korkusuzca haykırdı. Haykırmak fiilimiz nasıl haykırdı arkadaşlar? Korkusuzca haykırdı. Bu da bizim durum zarfımızdır. Şimdi geçelim arkadaşlar sebep zarfına. Sebep zarfı için şunu söyleyeceğiz. Fiil ve fiilimsilere sorulan niçin sorusunun cevabıdır. Burada yalnız arkadaşlar sebep zarfı anlamca verdiğimiz özel bir isimlendirmedir. Genel anlamda sebep zarfları durum zarfı olarak bilinir. Bu şekilde nitelendirilir arkadaşlar. Yani bir cümle verildi size. Cümlede e, sebep zarfı var ama seçeneklerde sebep zarfı yok. Gönül rahatlığıyla ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Gidip durum zarfını işaretleyebilirsiniz. Ama e, Ö S Y M daha önce yapmadı ama diyelim ki sebep zarfı verdi. Seçeneklerde hem sebep zarfı var hem de durum zarfı var. Bu şekilde Ö S Y M'nin şu yöntemini izleyeceğiz arkadaşlar. Ö S Y M'nin sorularında her zaman en özel Cevap doğru cevaptır. O sebeple her iki seçenek verildiği zaman direkt sebep zarflarını işaretleyebiliriz arkadaşlar. Örneklere geçelim. Öğrenciler gelmediği için onlara ders videoları çekiyoruz. Çekiyoruz bizim fiilimiz arkadaşlar. Niçin çekiyoruz? Çekme sebebimiz nedir? Öğrenciler gelmediği için bizim sebep zarfımızdır. Ama yine söylediğim gibi sebep zarfı da aslında ne olarak bilinir? Genel anlamda durum zarfının içinde gör. Aynı zamirler konusunda hatırlarsanız size bahsetmiştim arkadaşlar. Kendi kelimesi, kendi kelimesi özel ismi dönüşlük zamiridir. Ama genel başlık altında bunu da kişi zamirleri olarak ele almıştık. Aynı durum burada da söz konusu arkadaşlar. Niçin e, sorusunun cevabı olan e, sebep zarfı durum zarfı olarak da bilinir genel, genel manada. Diğer örneğe geçelim arkadaşlar. Bol bol kitap okudukça kelime hazinesi artıyor. Artıyor bizim fiilimiz arkadaşlar. Niçin artıyor? Artma sebebi nedir? Bol bol kitap okudukça artıyor. Bu da bizim sebep zarfımızdır. Virüsten dolayı okullara bir müddet ara verildi. Ara verildi bizim fiilimizdir. Niçin ara verildi? Ara verilme sebebi nedir arkadaşlar? Virüsten dolayı, bu da bizim sebep zarfımızdır. Şimdi geçtik zaman zarflarına arkadaşlar. Zaman zarfları fiil ve fiilimsilere sorulan ne zaman sorusunun cevabıdır. Örneklere bakalım. Durumun ciddiyetini so- sosyal medyaya bakınca anladım. Anladım bizim fiilimizdir. Ne zaman anladım? Sosyal medyaya bakınca anladım. Burada sosyal medyaya bakınca zaman zarfımızdır. Öğrenciler ders videolarını izlerken mutlu oldular. Mutlu oldular fiildir. Ne zaman mutlu oldular? Ders videolarını izlerken mutlu oldular. Her ikisinde de zaman zarfımız mevcut arkadaşlar. Zaman zarflarında dikkat etmemiz gereken bir husus var arkadaşlar. Bu da e, sizlerin ezber yöntemiyle soru çözmemenizi e, sağlayacaktır. Zaman bildiren her sözcük zaman zarfı değildir. Fiile sorulan ne zaman sorusunun cevabı olan zaman sözcükleri cümlede isim göreviyle kullanırlar. Yani zarf olmazlar. Ne demek istedik? Şunu demek istedik arkadaşlar. Cümlede gördüğünüz her zaman sözcüğünü direkt gidip zaman zarfı olarak işaretlemeyiniz. Bizim yöntemimizi kullanın. Fiili ve fiilimsiyi bul, onlara ne zaman sorusunu sor. Bugün bana oldukça uzun geldi. Geldi fiil. Ne zaman geldi dediğimizde cevap vermiyor arkadaşlar. Geldi. Gelen ne?
Bugün. Bugün cümlemizin öznesidir arkadaşlar. Cümlemizin öznesi olduğu için isim görevinde kullanılmıştır. Yani burada bugün zarf değil isimdir. Sabaha her şey düzelecektir. Düzelecektir fiilimiz. Ne zaman düzelecektir? Sabaha düzelecektir. Bu da bizim arkadaşlar zaman zarfımızdır. Sabaha fazla zaman yok. Bakın burada zaten gördüğünüz üzere fiil ve fiilimsi yok bu, bu sözcükte, bu cümlede. O sebeple burada zaten zaman zarfı arayamayız arkadaşlar. Öğrencilerimizin yaptığı hatalardan bir tanesi de fiiller cümlelerde genellikle yüklem görevi üstlendiği için öğrenciler şöyle diyor. Yükleme soralım soruları. Hayır arkadaşlar, soruları yükleme sormuyoruz. Soruları biz fiil ve fiilimsilere soruyoruz. Çünkü burada yüklem yok ama bunun türü nedir arkadaşlar? İsimdir. O sebeple buna biz e, ne zaman sorusunu soramayız. Miktar zarflarına geldik arkadaşlar. Miktar zarfları önemlidir. Şöyle bir yıldız atalım. Fiil ve fiilimsiyi belirtir. Sıfat ve zarfları ise miktar zarfları derecelendirir arkadaşlar. Fiile, fiilimsiye, sıfata ve zarfa sorulan ne kadar sorusunun cevabıdır miktar zarfları. Zarf soruları çözerken bir hayli zorlanıyorum. Zorlanıyorum bizim fiilimizdir. Ne kadar zorlanıyorum? Bir hayli zorlanıyorum arkadaşlar. Burada miktar zarfı fiili belirtmiştir. Fiili miktar yönünden belirtmiştir. Çok çalıştığı halde başarılı olamıyordu. Başarılı olamıyordu cümlemizin fiilidir arkadaşlar. Ne kadar başarılı olamıyordu? Gördüğüm üzere burada cevap vermiyor ne kadar. Peki ne yapacağız? Hemen gidip fiilimsi bulacağız arkadaşlar. Fiilimsiye ne kadar sorusunu sorduğumuzda ne kadar çalıştığı, çok çalıştığı. Ne kadar çalıştığı, çok çalıştığı. Dık diki burada görüyoruz arkadaşlar sıfat fiil ekini. Fiilimsidir bu. Burada ilk örnekte fiili belirten miktar zarfı, burada ise fiilimsiyi belirtmiştir arkadaşlar. Trabzonspor Fenerbahçe'ye göre daha iyi oynuyor. Oynuyor yüklem, fiil. Fiilimiz bizim nasıl oynuyor? İyi oynuyor. Burada bizim iyi nedir arkadaşlar? İyi oynamak durum zarfıdır. Şimdi iyinin derecesi nedir? Miktarı nedir? Ne kadar iyi? Daha iyi oynuyor. Yani burada gördüğünüz üzere arkadaşlar e, miktar zarfı durum zarfını derecelendirmiştir.
Diğer örneğe geçelim. Dünyada oldukça güzel yerler varmış. Bakın burada güzel yer. Nasıl yer? Güzel yer. Yer sözcüğü isim soylu bir sözcüktür. Nasıl yer? Güzel yer sıfattır. Nitelemiştir yerin nasıl olduğunu ve bu niteleme sıfatıdır. Peki bu sıfatın derecesi yani miktarı nedir? Ne kadar güzel? Oldukça güzel. Şimdi örneklere baktığımız zaman birinci örnekte miktar zarfı fiili derecelendirmiş, fiili belirtmiş. İkinci örnekte fiilimsi belirtmiş. Üçüncü örnekte ise arkadaşlar e, zarfı derecelendirmiş, yani zarfın miktarını belirtmiş. Dördüncü örnekte ise arkadaşlar sıfatı derecelendirmiştir. Gayet güzel çalışmıştı aslında. Çalışmıştı fiilimiz. Ne, nasıl çalışmıştı? Güzel çalışmıştı. Güzel çalışmak e, durum zarfıdır arkadaşlar. Peki bu güzelin derecesi nedir? Ne kadar güzel arkadaşlar? Bu fiilin derecesi nedir? Gayet güzel. Evet, burada da gördüğümüz üzere yine arkadaşlar zarfı derecelendiren, zarfın miktarını söyleyen e, bir miktar zarfı görüyoruz. Sınıfa yeni gelen ne hoş çocuktu öyle. Hoş çocuk. Nasıl çocuk? Hoş çocuk arkadaşlar. Burada gördüğümüz üzere hoş çocuk sıfattır. Niteleme sıfatıdır. Peki bu hoşun derecesi ne? Ne kadar hoş? Ne hoş. Bu da bir miktar zarfıdır arkadaşlar. Burada sorular şöyle gelebilir size. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde, aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla zarf kullanılmıştır? Ya da aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf farklı türden bir sözcüğü belirtmiştir arkadaşlar. Bu şekilde karşımıza çıkabilir. Şöyle bir notumuz var. E, aklınızın bir köşesinde dursun. Belki e, direkt bu şekilde de soru çıkabilir. Daha üstünlük zarfı olarak isimlendirilir. En, en üstünlük zarfı olarak, oldukça, pek ise aşırılık zarfı olarak adlandırılır. Ama bunların genel adı nedir arkadaşlar üst başlıkta? Miktar zarfıdır. Ama şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üstünlük zarfı kullanılmıştır? Ya da aşağıdakilerin cümlelerin hangisinde aşırılık zarfı kullanılmıştır gibi sorular da mevcut. Geldik yer yön zarflarına arkadaşlar. Fiil ve fiilimsilere sorulan nereye sorusunun cevabı bizi yer yön zarfına götürür. Dikkat etmemiz gereken bir husus var burada arkadaşlar. Yönelme hal eki alan yer yön bildiren sözcükler zarf değil isim olurlar arkadaşlar. Ne demek istedik? Şunu demek istedik. Sizleri daha iyi görebilmek için yukarı çıktık. Nereye çıktık? Yukarı çıktık. Bu bizim yer yön zarfımızdır. Ama aynı cümleyi sizleri daha iyi görebilmek için yukarıya çıktık şeklinde yazdığımızda yer yön bildiren sözcük Yönelme haleki aldığı için artık bu isim olmuştur. Yani burada yer yön zarfı yoktur, isim vardır. Haleklerinde daha önce derste söylediğim gibi halekinin başlığı nedir? İsmin halekleri. Yani haleki alan bir sözcük artık isim soylu sözcük olmuştur. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. E, bu soru çoklukla bize yöneltiliyor. Hocam haleklerini biliyorum ama eklerin isimlerini unutuyorum. Orada şunu yapabilirsiniz. Mesela bir isim yapalım. Ev. Mesela yönelme halekinin ekini unuttun. Ya da belirtme halekinin ekini unuttun. Şöyle bir yöntem izleyebiliriz arkadaşlar. Ev sonuna belirttim getirelim. Belirtme. Ev belirttim. Evi belirttim. Demek ki belirtme halekinin eki nedir? İ'dir arkadaşlar. Ya da ev yöneldim. Evi yöneldim olur mu? Olmaz arkadaşlar. Ne olur? Eve yöneldim olur. Demek ki yönelme halekinin eki de E'dir arkadaşlar. E A'dır. Evde bulundum. Evden ayrıldım. Şimdi arkadaşlar burada D'da bulunma hal eki, dendan ise ayrılma hal ekidir arkadaşlar. Bu eklerin isimlerini unuttuğunuzda bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ders zili çalan öğrenciler içeri girdi. Girdi. Nereye girdi? İçeri girdi. Ders zili çalınca öğrenciler içeriye girdi. Bakın yönelme hal eki aldığı için bu yer yön zarfı değil artık ne olmuştur arkadaşlar? İsim olmuştur. Hemen geçelim soru zarflarına arkadaşlar. Bu e, zarf türlerinde, türlerinde sonuncusudur. Soru zarfı ne, niçin, ne kadar, neden, nasıl ve benzeri soru sözcüklerinin fiile sorulmasıyla oluşur. Not bir arkadaşlar. İki tane notumuz var burada. Nasıl sorusu isme sorulduğunda soru sıfatı, fiile sorulduğunda ise arkadaşlar soru zarfı olur. Ne demek istedik? Şimdi örneklerden bakalım. Bu tatili nasıl geçireceksin? Geçirmek fiildir arkadaşlar. Nasıl soru sözcüğü fiile soru sorarsa cevabımız soru zarfı olur. Nasıl bir tatil hayal ediyorsun? Tatil isim soylu bir sözcüktür. Nasıl tatil? Soru sözcüğü isme soru sorulduğu için bunun cevabı da arkadaşlar soru sıfatı olur. Yani e, burada soru sözcüğü isme mi soru soruyor yoksa fiile mi soru soruyor ona bakacağız. Not iki. Ne soru sözcüğünün yerine niçin koyabiliyorsak soru zarfı olur. Hangi kelimesini koyabiliyorsak soru sıfatı olur arkadaşlar. Ne dönüp duruyor kuşlar havada?
Ne yerine niçin koyduğumuzda niçin dönüp duruyor kuşlar havada? Gördüğünüz gibi cümlemizin anlamında herhangi bir bozulma olmuyor. O yüzden bu soru zarfıdır. Ne gün döneceksin okula? Ne yerine hangi sözcüğünü getirdiğimizde arkadaşlar hangi gün döneceksin okula? Bakın e, anlamını sağladığı için bu da soru sıfatıdır arkadaşlar. Niye siz de buraya gelmiyorsunuz? Niçin siz de buraya gelmiyorsunuz? Ya da neden siz de buraya gelmiyorsunuz? Gördüğünüz gibi cümlemiz soru zarfıdır arkadaşlar. Ne zaman izleyeceksiniz videoları? Evet, bu soru e, önemli bir soru arkadaşlar. Ne zaman izleyeceksiniz videoları? İzleyeceksiniz bizim fiilimizdir arkadaşlar. E, peki fiile soru sorduğumuz için ne zaman soru sözcüğü fiile sorulduğu için cevabımız ne olacaktır? Soru zarfı olacaktır arkadaşlar. Dikkat! Soru zarfları ile soru sıfatı ve soru zamirleri karıştırma. Bunlar sık sık karıştırılan e, konulardır arkadaşlar. Eğer karıştıracak olursak şunu yapacağız. Soru cümlesine aynı şekilde cevap vereceğiz. Soru sözcüğünün yerine koyulan cevap sözcüğünün türü neyse soru sözcüğünün türü de odur. Ne demek istedik arkadaşlar? Örneklerden bakalım şimdi. Yarın nereye gideceksin? Şimdi aslında çok net. Nereye soru sözcüğü fiile soru sorduğu için bu bir soru nedir arkadaşlar? Soru zamiri mi, soru zarfı mı? Bu soru zamiri. Çünkü nereye dediğimiz zaman arkadaşlar bir ismin yerini tutar. Bakın aynı şekilde cevap verelim buraya. Yarın Ankara'ya gideceğim. Soru sözcüğünün yerini hangi sözcük almış arkadaşlar? Ankara sözcüğü almış. Bu cümleye baktığımızda da bu cümlede Ankara sözcüğü isim görevinde kullanıldığı için bunun cevabı soru zamiri olacaktır arkadaşlar. Nasıl bir okul istiyorsun? Nasıl bir okul istiyorsun? Hemen cevap verelim cümlenin yapısını bozmadan. Donanımlı bir okul istiyorum. Nasıl soru sözcüğünün yerine hangi sözcüğü koyduk arkadaşlar? Donanımlı sözcüğünü koyduk. Peki donanımlı bir okul. Okul sözcüğünü nitelendirdiği için donanımlı nedir arkadaşlar? Sıfattır. Haliyle e, nasıl bir okul istiyorsun cümlesindeki nasıl da soru sıfatıdır. Tatiliniz nasıl geçiyor? Hemen cevap verelim. Tatilimiz güzel geçiyor. Nasıl soru sözcüğünün yerine güzel sözcüğü gelmiştir arkadaşlar. Cümleye baktığımızda geçiyor. Nasıl geçiyor? Güzel geçiyor. Evet, aşağıdaki cümlede güzelin durum zarfı olduğunu görüyoruz. Haliyle bunun da cevabı ne olacak arkadaşlar? Soru zarfı olacaktır.
Şimdi şöyle bir soru var arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır? Zarf konusunda sıklıkla karşılaşacağınız bir soru köküdür arkadaşlar. İTO Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne nasıl gidilir biliyor musunuz? Şimdi burada nasıl gidilir var. Gidilmek nedir arkadaşlar? Fiildir. Bu da soru zarfıdır. Fiile soru sorduğu için. Lakin bu cümlede arkadaşlar cümlenin soru anlamı soru zarfıyla değil, mı mi soru edatıyla sağlanmıştır arkadaşlar. Burada okurken dikkat etmemiz gerekiyor. Bu cümlede bize sorulmak istenen İmam Hatip Lisesi'ne nasıl gidildiği mi yoksa nasıl gidildiğini bilip bilmediğimiz mi, nasıl gidildiğini bilip bilmediğimiz sorulur. Haliyle bu cümlede arkadaşlar e, soru edatıyla cümlenin anlamı sağlanmış olur. İstanbul'da ne kadar kalacaksın? Ne kadar arkadaşlar soru sözcüğümüz, fiile soru sorduğu için de bu nedir? Soru zarfıdır arkadaşlar. İkinci cümlede soru anlamı, cümlenin soru anlamı zarfla sağlanmış ama birinci cümlede e, cümlenin soru anlamı edatla sağlanmıştır. Burada soru şöyle gelirse, aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zarfı var derse her iki cümlede doğru olacaktır. Çünkü her iki cümlede de soru zarfı mevcuttur arkadaşlar. Şöyle bir dipnotumuz var arkadaşlar. Mutlaka, elbette, belki, muhtemelen, yine, ikide bir. Bunlar karşımıza çıkar arkadaşlar ve soruları da genellikle şöyle olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesinlik, ihtimal ya da tekrar anlamı bildirir? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf, kesinlik, ihtimal, tekrar anlamı bildirir arkadaşlar. Sorumuz bu şekilde gelir. Bunların üst başlığı bunlar da yine nedir arkadaşlar? Durum zarfıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf cümleye kesinlik, ihtimal, tekrar anlamı katmıştır? Bakalım cümlelerimize arkadaşlar. Mutlaka bu ders videolarını izlemelisiniz. Burada mutlaka izlemelisiniz. Nasıl izlemelisiniz? Mutlaka izlemelisiniz. Bu nedir arkadaşlar? Durum zarfıdır. Cümleye ne anlamı katmıştır? Kesinlik anlamı katmıştır. Elbette zarf konusunu anladım. Anladım bizim fiilimizdir. Nasıl anladım? Elbette anladım. Elbette yine bizim durum zarfımızdır arkadaşlar. Peki elbette cümleye hangi anlamı katmıştır? Kesinlik anlamı katmıştır.
İkide bir kapıyı çalıyordu, çalıyordu fiilimiz. Nasıl çalıyordu? İkide bir. Bu da durum zarfı arkadaşlar. Ama cümleye hangi anlamı katmıştır? Tekrar anlamı katmıştır. Belki bir gün özlersin. Özlemek fiildir. Özlemek, özlersin. Nasıl özlersin? Belki özlersin. Burada da arkadaşlar cümleye ne anlamı katmıştır? İhtimal anlamı katmıştır. Yine zalimlerin zulmünü engelledik. Engelledik fiilimiz. Nasıl engelledik? Yine engelledik. Durum zarfı. Cümleye de tekrar anlamı katmıştır arkadaşlar. Şöyle diyebilirsiniz. Hocam nasıl sorusuna tam net olarak cevap vermiyor gibi bu. Evet haklısınız. E, tam cevap vermiyor anlam olarak ama bunları ezber olarak da kafanıza yerleştirmeniz gerekiyor. Mutlaka, elbette, ikide bir, belki, yine e, bunların hepsi durum zarfıdır arkadaşlar. Şimdi videomuz burada tamamlandı arkadaşlar. Ödüllü sorulara geçiyoruz arkadaşlar. on tane cümle yazdım ve bu cümlelerde arkadaşlar cümlelerdeki zarfları bulmanızı isteyeceğim sizden. Zarfları bulup doğru bir şekilde bana atan ilk on arkadaşa sürpriz ödüllerimiz vardır arkadaşlar. Cümleleri okuyorum. Öğrenciler dün beni okulda göremediği için dışarı çıktı. Can sıkıntısından ayağındaki topu durmadan kaleye vuruyor. Köse, Mehmet Köse, yine her zamanki gibi sessizce dersi dinliyor ve kocaman bir ünlem işareti. Toprak Fenerbahçe yenince dersi daha dikkatli dinliyor. Haliyle bugünlerde çok dikkatli dinleyemiyor arkadaşlar. Zahit okulumuzun robotik takımında nasıl bir çalışma sürdürüyor? Fatih sempozyumda okulumuzu çok güzel temsil etti. Okulumuzda haftaya yapılacak olan meddahlık yarışmasını heyecanla bekliyoruz. Emirhan kafasını sallayıp hızlı hızlı yürüyordu. İslam her zaman temizlik dini olmuştur. Sınavlardan yüksek sınavlardan yüksek not almak için bu videoları bol bol izlemelisiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.